Hoş geldin. Tamam. Ee, sayın milletvekillerimiz, tekrar partimize hoş geldiniz diyor. Bütün arkadaşlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugün inşallah burada sayın iki milletvekilimizle beraber sizlerle bir sohbet edecekler. Ondan sonra da inşallah esnafları gezeceğiz. Biliyorsunuz işte üç ayımız kaldı. Bu üç ay içerisinde herkes elini taşın altına koyarsa, herkes birlik beraberlik içerisinde hareket ederse inşallah bu iş başarılacaktır. Ama neme lazım diye geçilirse lütfen hiç kimse bunu yapmasın. Bu her ne kadar da A K P iktidarı olsa da biz istiyoruz ki M H P'nin iktidara gelmesini ve bu çarpık düzenin bir an önce bitmesini istiyoruz. Gönlümüzdeki arzu budur. Bu da nedir? Peygamberimizin buyurduğu gibi siz birbirinizi sevmedikçe mümin olamazsınız. Mümin olmadıkça da cennete giremezsiniz diyor. Bu hadisi şerife kulak vererek biz önce kendi kendimizi, birbirimizi çok seveceğiz. Birbirimizin aleyhinde atmayacağız, konuşmayacağız. Birbirimizin eksikleri varsa mutlaka vardır ki onları da içine girerek biz bu harekete devam etmemiz gerekiyor. Sayın milletvekillerimiz ve sayın aday adaylarımız, hepsine Allah hayırlı etsin diyelim. Yolları açık olsun, gönüllerince olsun diyelim. İnşallah sekiz milletvekili var. sekizini götüremeyiz ama en azından dört tanesini götürmeyi istiyoruz. Hepinize büyük başarılar diliyorum. Sayın milletvekillerime sözü bırakıyorum.
Hemşehrilerim, tabii bir seçim sürecine girdik. Şimdi biz Ar-Ge çalışmalarını iki bin ikide yılından beri çalıştık. Bizim Ar-Ge komisyonunda on yedi tane ayrı komisyonumuz vardı. Biz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında bir koalisyon şartları içinde bir hükümet olduk. Bu hükümet olduğumuz süre içinde bir takım eksikliklerimiz, hatalarımız oldu. Biz bunu kabul ediyoruz. Ben bunu o dönem bir çıraklık olarak kabul ediyoruz. Vatandaşımız tabii iki bin iki yılında Bizi parlamento dışı bıraktı ama biz bıkmadan, usanmadan çalışmalarımıza devam ettik. Tekrar dedik, vatandaşlarımız teveccüh eder, Cenab-ı Allah da nasip ederse iktidara geldiğimizde eksikliklerimizi, hatalarımızı gördük ve ondan sonra vatandaşımıza en iyi hizmeti nasıl veririz çalışması içinde olduk. Bu çalışmalar neticesinde de en son yirmi sekiz Ocak iki bin on bir tarihinde Genel Başkanımız seçim beyannamesini açıkladı. Seçim beyannamesini ilk açıklayan parti biz olduk. Tabii Genel Başkanımızın devlet ciddiyetini, hesapsız kitapsız atmadığını herkes bilir. Yani bunu bizim partimiz değil, diğer partilerinde nasıl ciddiyet içinde olduğunu biz bu seçim beyannamesinde toplumun tüm kesimlerinde vaatlerde bulunduk. Tabii bu vaatlerde bulunurken karşılığını da gösterdik.
Hemşerim diyor diyeceksiniz. Biliyor musunuz? Ben Göksu'nun Mehmet Bey köyünden babam. Yani sizin içinizden bir arkadaşınız çıktığı gibi bir arkadaşınız da başka biri de milletvekili olabilir. Ben de bir köylü çocuğuyum. Değerli arkadaşlar, şimdi insanların hayatında olduğu gibi milletlerin hayatında da önemli anlar vardır. Değil mi? Sizin doğumunuz sizin için önemli bir andır. Evlilik tarihiniz sizin için önemli bir andır. Askerlik önemli bir andır. Milletlerin hayatında da önemli tarihler vardır. Türklerin Anadolu'ya girişi bin yetmiş bir tarihindedir. Osmanlı'nın kuruluşu bin iki yüz doksan dokuzdur. İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç, Cumhuriyet'in kuruluşu da ilan edilmesi de bin dokuz yüz yirmi.
Gelenekten geliriz, geleceğe gideriz. Üç hilalli bayrakla bozkurt bizim simgemiz.